Merhabalar, Zeynep Bosna ismim. Yaklaşık yirmi senelik bir kurumsal iş hayatımın sonunda Leonidas markasıyla da tanışmayla beraber bu markanın Türkiye distribütörü oldum. İlk mağazamızı İstanbul'da Nişantaşı'nda açtık. Bu lokasyon öncesi elbette bir araştırma sürecimiz oldu. Eş zamanlı olarak da elbette bir ödeme sistemine karar vermemiz gerekiyordu. Ve bu süreçte de Beko'nun dört yüz T R Android P O S cihazını yazılımıyla beraber kullanmaya karar verdik. Beko dört yüz T R satış yazılımıyla tüm işlemlerimizi, ödeme işlemlerimizi kolaylıkla gerçekleştirebiliyoruz. Hem masadan sipariş alma ve masada ödeme, hem kasada ödeme hem de online ödemelerimizi kolaylıkla gerçekleştiriyoruz. Cihazın kullanımı müşterilerimiz açısından da son derece güvenli ve rahatlıkla gerçekleşiyor. Çift dokunmatik ekranı sayesinde müşteri şifresini kolaylıkla girişini yapıyor. Bizim cihazı kendisine doğru çevirmemize gerek kalmıyor. Telefon üzerinden de iş yeri yönetimimizi kolaylıkla yapabiliyoruz. Satış, raporlama ve fiyatlamayı kolaylıkla takip edip güncelleyebiliyoruz. Ayrıca cihazı kullanmaya başladığımız andan itibaren e-fatura mükellefi oluyoruz. Dolayısıyla ne bir başvuru süreci ne de ek bir maliyete maruz kalmamış oluyoruz. Müşterilerimiz cihazımızı gerçekten çok havalı buluyor. Her gelen müşteri içeriye ne kadar havalı bir cihaz bu, yeni nesil herhalde olsa gerek, ilk defa görüyoruz biz bu cihazı diyorlar. Beko olduğunu görünce de ayrıca bir güzel bir tepkide bulunuyorlar. Hatta bazı müşterilerimiz kendi işletmeleri için bu cihazı sormaya başladılar. Yeni nesil bir ödeme sistemine ihtiyaçları olduklarını, kendi sistemlerinin aslında ne kadar hantal kaldığını söylüyorlar. Beko dört yüz T R Türkiye'de açacağımız diğer mağazaların da ayrılmaz bir parçası olacak. Diğer mağazalarımızda görüşmek üzere.